Geldik. Hadi bakalım, yeni hayatın başlıyor. Eskisinden daha iyi olur herhalde. Ha bir dakika. Bu yüzük sana ait. Annenden bir hatıra. Seni yetimhaneye bırakırken kundağına iliştirmişler. Seni ararken buldum.
Adını taşıyacak. Ne demek istiyor acaba?
Annene sorarsın artık. Hadi.
Ne var?
Gönül Hanım'ı görmeye geldik.
Gelin. Havuz başında.
Hadi. Hadi. İyi misin?
Korkuyorum.
Korkma. Ben yanındayım. Bir adım ötendeyim hep. Başını çevirsen, bir yardım istesen bir nefes uzağında olacağım. Tamam? Hadi.
Ne kadar güzel değil mi? Gözleri, bakışları.
Öyle maşallah.
Asiye, acaba diğer odayı mı hazırlasaydık ya? Orası sabahları biraz daha fazla güneş alıyor.
Yo, burası da aynı. Hem yıllar sonra annesine kavuşmuş. O nerede olsa heyecandan uyuyamaz.
Ben de uyuyamam. Mümkün değil.
Gönül Hanım, ben yıllardır yanınızdayım ama sizin bir kızınız olduğunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum desem. Neyse uzun hikaye. Sana Tahsin anlatır.
Neyse canım, kavuştunuz ya. Bundan sonra ayrı kaldığınız yılların acısını çıkartırsınız.
Ah, çıkarmaz mıyım hiç? Bir dakika yanından ayrılmayacağım kızımın. Hep dizimin dibinde oturtacağım.
Bu fotoğrafta senin de yerin hazır.
Ben oraya ait değilim.
Ama onlar senin ailen.
Hiçbir şey hissetmedim. Sarıldığımızda. Yani ben hep zannederdim ki annemi tanımasam bile ona dokunduğumda bir ses bana fısıldar. O senin annen der. Hiç öyle bir şey olmadı. El gibi kaldım kollarında.
Daha çok yeni. Alışacaksın. Biraz daha zaman ver.
Ya şu koca eve bakıyorum da. Ya nasıl yani aklım almıyor. Bir küçük beşiğe nasıl yer bulamamış? Beni bırakmış. Şimdi dünyaları önüme serse ne yazar ki?
Bırakmamış seni. Öldüğünü zannediyor.
Sen inandın mı bu hikayeye? Sen benim yerimde olsaydın kalır mıydın burada? Girer miydin bu fotoğrafa?
Senin yerinde değilim Cennet.
Ama yanımda olacaksın. Öyle dedin. Ne zaman ihtiyacım olursa. Şimdi var. Ne olur gidelim buradan. Ben burada kalamam. Götür beni. Ne olur gidelim.
Tamam, sakin.
Ben gidiyorum.
Cennet. Cennet nereye gidiyorsun? İyi misin? Sanki buralara bir daha gelmeyecekmiş gibi bakıyorsun. Ama geleceksin.
Yok. Ben yapamam. Gelmem.
Ne yapacaksın peki? O eve geri mi döneceksin?
Orası da olmaz. E'si yardım et bana. Kalacak yerim yok. Yani iş bulmama yardım et. Eğer çalışırsam hiç kimseye muhtaç olmadan yaşayabilirim. Ya kendi başımın çaresine bakarım. Hiç kimseye de bir zararım dokunmaz.
Yapamam.
Korkut. Sen iyi bir adama benziyorsun. Bana sırtını dönüp gitmedin. Ya ben ne iş olursa yaparım. Ya bulaşık yıkarım, tuvalet temizlerim, garsonluk yaparım, ne olursa.
Elimden bir şey gelmez Cennet.
Param olsa bölüşürüm seninle. Çevrem olsa iş ayarlarım. Ama ben de burada senin gibi tek başına yaşamaya çalışan bir adamım. Hatta bu şehirde büyümedim bile.
Yapamam.
Nereye götürüyorsun kızımı? Çabuk in arabadan Cennet. Cennet. Yavrum seni kıracak bir şey mi yaptım?
Kimsenin zorla bir şey yaptığı yok. Cennet kendisi gitmek istiyor.
Bak ben ne yaptıysam sevincimden, heyecanımdan yapmışımdır yavrum. Ne olursun affet beni. Hadi evimize dönelim ne olursun.
Bakın her şey çok hızlı oluyor. Ben daha hazır değilim.
Anladım. Bana çok kırgınsın, kızgınsın. Güvenmiyorsun daha. Hatta belki sevmiyorsun daha. Bak şimdi çekip gidersen eğer bana hiç fırsat vermemiş olacaksın. Ben yine sensiz kalacağım. Nerede olduğunu, ne yaptığını bilmeden yine acılar içinde kalacağım. Lütfen gitme ne olursun. Bak istersen evde gözüne bile gözükmem. Odamdan dışarı bile çıkmam. Burada yanımda olduğunu bilirim, onunla yetinirim. Ne olursun bu kadarcık anneni bana çok görme lütfen.
Peki.
Ya. Hadi.
Yarın geleceksin değil mi?